Günaydın.
Ay, günaydın. Demir, teşekkür ederim.
Niçin?
Her şey için. Ama tabii en önemlisi beni o korkunç adamdan kurtardığın için.
Ya tamam, önemli değil.
Gerçekten çok kahramanca bir hareketti.
Tamam, önemli değil ya.
Önemli ya, herkes yapamaz yani.
Ama ne olur bir daha kendi başına iş yapma. Bak az kalsın şey oluyordu yani.
Ne oluyordu?
Ya Allah korusun işte. Neyse, boş ver. Nil.
Demir.
<laughs> Önce sen söyle.
Önce sen söyle. Yok, sen söyle.
Yok, sen söyle.
Yok, hayır, ya sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Ben...
Ben...
Sevdiğinden emin olmadan sakın seni seviyorum deme. Salak durumuna düşme Nil. İlk hamle ondan gelsin.
Ya kız milleti değil mi? Belli olmaz bunların sağ solu. Şimdi ufaktan yürürüm, ters bir şey söyler, papaz oluruz yani. İlk o söylesin. Hı? Söyle.
Ben sana kek yaptım.
Hadi ya, neyle?
Kıymalı. Soruya bak. Ya ne bileyim, evde ne bulduysam koydum işte. Kuru üzüm, havuç, fındık, fıstık, ceviz.
İyi, çok merak ettim tadını.
Ay, iyice aşk böceği oldu bunlar ya.
Ya ortalık Hanzo dolu ya. Vallahi Hanzo dolu ha.
Ya ne iş ya? Bazen bak seviyorum böyle kıskançlıklarını ama çoğu zaman da şey yapıyorsun.
Ne oluyor lan? Ne bakıyorsun? Dön önüne. Dön önüne hadi. Ya içeride balık adam kıyafeti kiralıyorlar. Ondan mı alsak? Bak bu mevsimde var ya güneş ışınları cilde nasıl biliyorsun? Böyle böyle lekeler bırakıyor ya.
Neco, şu an biz plaja geldik. Bizim güneş kremimiz var. Onları bir güzel süreceğiz yeter.
Sus gel şuraya oturalım hadi.
Ver şavluyu. Ay çok güzel ya. İyi ki geldik ya.
İyi ki gelmeseydik keşke ya.
Hadi al şunu da sür. Güneşten yanacağım şimdi.
<laughs> Ya bazen ne güzel espri yapıyorsun sen ya. Ne yapayım yağlı güreşçiler gibi böyle süreyim. Burada böyle iki çıktı meydane, ikisi de birbirinden. Böyle burada böyle böyle güreşelim mi? Ne demek o ya?
Peki tamam. Yeter artık senin kıskançlıkların. Ben gidiyorum ha.
Hay, ay, gitme. Kalkma ya. Ayağa kalkınca endamın çok iyi dikkat çekiyorsun. Herkes sana bakacak sonra ya.
Neden benim endamım dikkat çekiyor ben anlamıyorum ki ya. Biz plajdayız sonuçta bak herkes bikini giymiş. Bütün kızlarda bikini var. Niye onlara bakılmıyor da bana bakılıyor? Biz hepimiz aynı durumdayız şu anda.
Ben seninle ciddi düşünüyorum.
Gerçekten mi? Ay şu anda çok mutlu oldum, inanamıyorum. Demek ki sen ciddi düşünmesen ben böyle masalara meze olsam umurunda olmayacak yani. Sen ciddi düşünmeyince ben kalksam, kırılsam burada, böyle böyle hareketler yapsam hiç umurunda olmayacak yani. Hödük. Özrü kabahatinden büyük.
Hayır bu kadar çıplaklık bayağı bir çıplaklık benim yani kırmızı çizgimi aşıyor Çisil.
Git o zaman kendine kırmızı çizgilerine uyan birini bul, tamam mı? Al, güneşleniyorum.
Ne yapıyorsun? Ne bakıyorlar işte al işte bakıyor. Bakma lan. Lala öyle kasmas yapma bana şekil.
Sırıtma lan!
Kişi kendinden bilir işi Neco. Demek ki ben başka bir taraflara bakarken sen şurada bikinili kızlara bakıyorsun değil mi? Sus, bakıyorsun, görüyorum.
Ben kızlara mı bakıyorum? Ne kızına bak? Ben baksam bile hafif malzeme toplamak için bakıyorum. Öyle çok çok detaylı bakmıyorum. Ya bak şurada çok güzel bir tane koy var. Kuytu bir koy var. Oraya gidelim mi?
Yok gitmeyelim canım. Orası buradan daha tehlikeli seninle. Anladın mı?
Oh.
Geldi mi kokusu?
Geldi vallahi.
Biraz soğumuş ama Demir ya.
Güzeldir güzel.
Ye bakalım.
Uf. Anneminkinden güzel olmuş vallahi ha.
Ya.
Günaydın.
Günaydın.
Geçmiş olsun Nil.
Geçmiş, biri mi hastalandı? Ne oldu? Ne geçmiş olsun?
Başına gelenleri duydum da ondan söylüyorum.
Ne olmuş? Olan hiçbir şey yok. Demir sağ olsun kurtardı beni.
Aa, ne oluyor ya? Yani ben sadece insanlık yapıp iyi misin diye sordum. Ama aldığım tepkiden anladığım kadarıyla Demir yetişemeden olanlar olmuş.
Ahu.
Aa bak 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 laflara bak. Duyuyor musun? Ne ima ediyorsun sen? Bana bak. Ortalık yerde konuşup da benim canımı sıkmayan.
Şş, tamam tamam sakin ol.
Ne oluyor ya?
Bana bak. Eğer birinden dedikodu duyarsam senden bilirim, haberin olsun.
Aman iyi ya. Ben çıkıyorum. Bugün çok önemli işlerim var.
Kıyafet yönetmeni yapacağım.
Gördüm gördüm. İki parmak üstü diyoruz diz kapağının. İki parmak üstü. Demir Bey'in parmaklarıyla da değil. Bu 5 karış.
Çak ortak.